Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl Nether Portal yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ben buraya bir deneme amaçlı bir tane yaptım, gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Bir tane zaten opsi, obsidian, bir tane de çakmak. Sonra arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız? Burayı hemen yapalım. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi dur bir dakika arkadaşlar, ya da yok. dört, beş değil arkadaşlar, dört tane yapıyorsunuz. Arada iki boşluk olacak şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş olmuş zaten, tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. Ondan sonra üstüne tutup iki tane koyduk. Çakmağımızı aldık elimize. Yaktık. Oldu arkadaşlar. Denemek amaçlı içine girelim. Evet arkadaşlar, gayet güzel çalışıyor. Nether'a bakalım, gezelim. Gördüğünüz gibi Nether, bildiğiniz Nether. Tabii biz creative modda olduğumuz için bana saldırmıyorlar arkadaşlar. O yüzden biz yine hemen portalımızı kaybetmeden gidelim arkadaşlar. Şuradan hop, tamamdır. Şuradan yine köyümüzü geri dönelim. Sonra bunu bozalım arkadaşlar. Bu burada kalmasın tabi. Bir tane yeterli şurada. Ben yapmıştım zaten onu da arkadaşlar. İkisi de gayet güzel çalışıyor. Diğeri nerede? Diğeri, evet, diğeri de burada. Gördüğünüz gibi aynı şekilde yine yaptım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar ve iyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.